Yaylanın çimenine oturdum 2 saat. Aldı beni bir merak, ne tutun var ne kağıt. Ne oldu sana aklım, niye daldın derine? Koyamazsın kimseyi sevduğumun yerine. Koyamazsın kimseyi sevduğumun yerine. Vurdu sabah rüzgarı, yağmur ile karışık. Benim dertli gözlerim ıslanma alışık. Ah duman kara duman, ağlarsın merakımdan. Götür sevduğum yare, tut sana kollarımdan. Götür sevduğum yare, tut sana kollarımdan. Derdim kime derdim, puar sen de olmazsan. Ben de gülmek isterdim, ey gözlerim dolmazsan. Beddua edeceğim, puar suyun kurusun. Söyle sana bu aşık hangi yoldan yürüsün? Söyle sana bu aşık hangi yoldan yürüsün? Karşıya çimenlerin ne da güzel suyu var. Derdimden türkü derim, eller bilir huyu var. Yaylanın çimenine yattım uyuyamadım. Yar senden başkasını gönlüme koyamadım. Yar senden başkasını.
Evet arkadaşlar, şimdi yaylaya çıkıyoruz. Size manzara göstermek isterdim ama yani manzara yok. Sislerin içinde, bulutların içinde gidiyoruz.
Öndeki arabayı çek. Biz anca öndeki arabayı çekeriz.
Bir tek öndeki arabadan azıcık göstereyim.
Sol taraf dağ taş, sağ taraf.
Tuğba, işte Tuğba bu.
Merhaba.
Bu Seda.
Çiçeklere bakar mısınız ne kadar güzel ama.
Seda. Bu Seda.
Çiçeklere bak. Bu Mübik.
Mübik. Küçük Mübiş, pardon. Bu da Canay ve ben. Tanıştırayım ben. Evet. Yani doğayı, manzarayı göstermek isterim ama gösterecek bir şey yok. Yani üzgünüm. Gidiyoruz işte, Allah'a emanet.
Huser Yaylası yolundayız. Yol gitmek nedir? Git git git. Bitmek nedir bilmiyorum. Evet. Ay. Evet, Huser Yaylası.
Al sana Huser Yaylası.
Al sana Hüser.
Cennetten arslanını istedim.
Hüseyin değil, Hüser.
Hüseyin diye bağırmakta bağıramıyor.
Evet, Türk bayrağı.
Ama yukarı diyor adam kadın.
Evet, yukarısı diyor. Salıncaklar falan yukarıda dedi.
Burada da var ama yukarıda da var işte. Daha çıkmadık ki. Ama yukarısı bulutlu ya. Seda.
Şu an Huser Yaylası'nda zirvedeyiz. Sisle birlikte geldikten sonra korkunç bir manzara. Arabadan sonra yürüme, patika yürüyoruz. Kısa bir mesafe var. Hayatımda en adrenalin dolu bir yolculuk yaptık. Korkunç. Sislerin içinden çıktık. Rize merkezden sonra 90 kilometre yukarıya zirveye çıktık.
Ben de hayatımda ilk defa yaylaya geldim. Böyle bir yer gördüm. Yani bir daha gelir miyim desem bir daha geleceğimi zannetmiyorum. Ay inanmıyorum. Her yerde insanlar var. İnanmıyorum ya. Nefesim kesildi. Aşırı oksijen çarptı. Bakar mısınız şuraya insanlara? Yok böyle bir şey. Korkunç. Çok güzel tabii ki ama inanmıyorum. Şu insanlara bakar mısınız? Evet. Hiç bulutlar aşağıda. Şu anda bulutların üstündeyiz. Evet. Rize Hemşin Huser Yaylası. Seda'ya bakar mısın? Seda nasılsın? Keyfiniz yerinde mi?
Değdi mi teyze?
Değdi ama.
Gidiyorum ben.
Evet, aşağıda tulum var. İsterseniz.
Gel gel tuluma.
Evet. Ay inanmıyorum.
Tulum oynuyorlar gel.
Evet. Macerayı sevenler.
Macerayı çok seviyoruz.
O zaman yine geleceksiniz.
Aynen. Burası çok güzel.
Gerçekten mi?
Çok süper.
Aynen.
Siz nereden geldiniz siz?
Biz Almanya'dan geliyoruz.
Almanya'dan, Stuttgart'tan.
Stuttgart'tan öyle mi?
Evet.
Aynen.
Hoş geldiniz.
Yani Sachsenheim'dan ta bir dağın tepesine.
Hayatınızda hiç yaylaya çıktınız mı?
Hayır.
Yok.
İlk defa.
Evet.
Hayatımda hiç bu kadar yükseğe çıkmadım.
Ben de ilk defa gördüm böyle bir yayla.
Yani korkunç değil.
Hüseyin Bey nasıl? Durumlar nasıl? Değdi mi? Doğru söyleyin. Değdi mi?
Değdi.
<laughs> Evet.
Aynen, çok güzel.
Ay.
Atmosfer çok güzel.
Evet, o zaman şu aşağıya gidelim mi?
Gidelim.
Hadi bakalım.
Ich war glücklich auf
Evet. Helal olsun. Huser Yaylası'na gelip de horon oynamamak olmaz. Ama tabii ki şu anda pandemiden dolayı doğru bulmuyorum el tutmayı. Biz sadece oynamayı çok isterim, çok seviyorum. Ama sadece şu anda bir izleyici olarak katılalım. Sislerin üstünde, bulutların üstünde muazzam bir yer. Ama gelene kadar yoldaki korkuyu size anlatamam. Ya da ben çok panikledim. Muhteşem. Rüya gibi bir yer. Bir daha gelir miyim? Asla gelmem ama gelmişken de tadını çıkarayım bari. Ay süper. İşte Karadeniz insanı böyle. Hiç bu kadar 90 kilometre dağları tırmanmayı üşenmez. Gelince de horonunu oynar. Süper. Evet. Süper. Burada pandemi yok herhalde. Korona yok herhalde burada. Burada korona yok.
Var mı sevdalı var?
Ay süper.
Git de gel bana dur. İndim dereden aldım, indim dereden aldım. O taş ile bu taşı, o taş ile bu taşı. Bir yastığa koyalım, bir yastığa koyalım. O baş ile bu başı, o baş ile bu başı, o baş ile bu başı cananım. O baş ile bu başı, o baş ile bu başı cananım. O baş ile bu başı. İn dereye düze bak, İn dereye düze bak, aynadaki yüze bak, aynadaki yüze bak. Kız beni beğenmezdin, kız beni beğenmezdin. Aldığına güze bak, aldığına güze bak, aldığına güze bak cananım, aldığına güze bak, aldığına güze bak cananım, aldığına güze bak. Ay, şunu veriyor. Bana bir yavrum, bana bir. Hadi var gel bana.
Evet.
Allah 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 Allah.
Şu anda zirvede tulum Karadeniz yöresine ait en sevdiğimiz horon oynuyorlar.
Sen gibi diyor.
Süper.
Eller bana ver. Kollar bana ver.
Söyle bana ben. Beraber beraber. Vur bir daha bana ben.
Yar ye beni, ye beni, yar ye beni, ye beni. Ben kaymaklı pastayım, oy ben kaymaklı pastayım. Ben kaymaklı pastayım, oy ben kaymaklı pastayım. O güzel gözlerine, o güzel gözlerine. Çocukluktan hastayım, oy çocukluktan hastayım. Çocukluktan hastayım, oy çocukluktan hastayım.
Evet, işkence bağırıyoruz. Hey! İşkence bağırıyoruz. Üç. Hadi. Uçuyoruz karlı dağlara. Laz yolları saldık onları.
Bayram abi, sonra sal da.
Ha?
Sonra bırak da.
Sonra.
Sonra.
Şimdi. Oho!
Söyleyeceğim.
Hepsine düşeceğim.
Tamam. Ben söyleyeceğim.
Allah! Enişte! Var ol. Yarası var bak. Sonra gelir bir daha. Bak bu. Yarası var. Sonrası var. Vur bir daha bana ben.
Hey, hey.
Zikta gel bana yaslan.
Duş olma.
Bir sağ. Bir sol sende.
Bana bırak. Sevdim sen olmasan, sevdim sen olmasan, sevdim sen olmasan, sevdim sen olmasan. WhatsApp'tan kim yazacak? WhatsApp'tan kim yazacak?
WhatsApp'tan kim yazacak?
WhatsApp'tan kim yazacak?
WhatsApp'tan kim yazacak?
Aşkımızın sonuna, aşkımızın sonuna, aşkımızın sonuna, aşkımızın sonuna. Instagram kapanacak, Instagram kapanacak, Instagram kapanacak, Instagram kapanacak.
Oğlum yapamıyorum ya. Yap. Yeter o kadar. Anladım yavrum bak. Tamam. İçeri vurunca aha diyoruz.
Orası.
Çek yüzünü.
Haşo!
Gelsin mi?
Gelsin!
Gelsin mi?
Gelsin!
Abi, haydi, vur içeri vur.
Aha!
Ses gelmedi.
Aha!
Duyamadım.
Aha!
Bu kadar mı?
Aha!
Sandım el ayak bir sola. Sandım.
Otur şöyle ne kadar yeter. Fazla sigara.
Oluyor böyle.
İşte.
Ben nasıl çekeyim saçımı?
Vay vay vay. Çok güzel, çok güzel. <laughs>
Değdi.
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 Korkuyu da unuttum şu anda. Hava kararmadan inelim ama.
Abi.
Yollar açıkken inelim.
Vur seni vur. Ses gelmedi. Hadi kızlar. Bu kadar mı?
Son 15 dakika varmadan son 15 dakika dönüp gitmeyi düşünüyorduk ama geldiğimize değdi doğrusu.
Şimdi erkekler. Bu kadar mı? Cumhur Cemal. Otursa.
Muazzam bir yer.
Dostum çalma sana.
Hep beraber. Sarboncuk gibi kolina, kolina, kolina takip beni. Kolina, kolina takip beni. Onun kabahati yok. Onun kabahati yok. Gözleri yaktı beni. Gözleri yaktı beni. Olayım o gözlere. Olayım o gözlere. Olanı kara kara. Olanı kara kara. Bundan sonra sevduğum benim, benim, benim yakara.
Seda.
Bundan sonra sevduğum benim, benim, benim yakara.
Gelsin mi? Gelsin! Gelsin mi? Gelsin! Abi, haydi, vur içeri vur! Ses gelmedi! Duramadım! Bu kadar mı? Şanlı şan! Sağ olun, var olun arkadaşlar.